Edirne'nin ticaretini Bulgarlar yani şu anda Bulgarlardan yana oluyor. Yani onlar gelmese bizim işimiz gerçekten olmaz yani. Ben pazara gelmem yani.
Edirne'de her hafta birinci Murat Mahallesi'nde kurulan Cumartesi Pazarı en kalabalık günlerinden birini yaşadı. Komşu ülke Bulgaristan'dan alışveriş için gelen vatandaşlar pazarı hareketlendirdi. Koronavirüs tedbirleri kapsamında sık sık maske, mesafe uyarıları ve denetimlerin yapıldığı pazarda esnaflar yaşanan alışveriş hareketliliğinden memnundu. Pazar esnaflarından Ömür Biçer, şu anda Edirne'nin ticaretinin Bulgar turistlerden yana olduğunu belirterek yaşanan hareketliliğin kendilerini sevindirdiğini söyledi.
Bizim tezgahımızda hep böyle gördüğünüz gibi Bulgarlar var. Yani yoğun yani işlerimiz hareketli şu anda. Edirne'nin ticaretini Bulgarlar yani şu anda Bulgarlardan yana oluyor. Yani onlar gelmese bizim işimiz gerçekten olmaz yani. Ben pazara gelmem yani. Hatta yani dükkanlarda da atsak dükkanların kiralarını bile zor çıkarıyoruz yani. E, iki aydan beri giriyorlar, Allah razı olsun. İşlerimiz oluyor yani. Çarkımız dönüyor yani.
Daha çok ne alıyorlar?
Daha çok ne alıyorlar? Vallahi peynir alıyorlar. Baklava alıyorlar, kuru yemiş alıyorlar, yufka alıyorlar, lokum alıyorlar. Yani gıda maddeleri, sebze meyve alıyorlar, eşofman takımları alıyorlar. Yani herkese faydası var Bulgarların şu anda.
Pazar esnaflarından aynı zamanda İstanbul Roman Dernekleri Federasyonu Dernek Başkan Yardımcısı Hasan Selçuk, gelen turistlerin ticareti canlandırdığını, bunun da esnafa olumlu yansıdığını söyledi.
Bulgar vatandaşlarımızdan memnunuz. Bizim komşuluklarımızın artmasının devamını istiyoruz. Bulgar komşularımız gerçekten ticareti canlandıran ve Edirne halkının isteklerine bizim de o kendilerine mütevazı davrandığımızdan dolayı biraz da e, alışverişleri iyi oluyor. Biz komşuluk hak, haklarımızı koruyoruz, onlar da koruyor. Biz Bulgar vatandaşlarımızdan memnunuz ve sadece Bulgar vatandaşları değil, buradan devlet başkanımıza sesleniyoruz. Bütün komşularımızın hepsinin Edirne'ye davet ediyoruz biz buradan. Çünkü niye? Gerçekten Edirne ilk insanı garip, fakir, fukara, e, ama Bulgar ve Yunan, Alman, efendime söyleyeyim ne olursa olsun bunlar eğer Edirne'ye getirebilirsek veya Türkiye'ye getirebilirsek gerçekten ticaretimiz artar. Ona göre de verim vermiş oluruz.